Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, normalde bilirsiniz ki biz bu videolarda, burada ekran niye bu kadar dalgalanıyor anlamadım ama genelde bu tarz videolarda biz arkada hep kuş gösteririz. Bu sefer e, yardım paketlerimiz var. Maalesef ülkemizde bir e, deprem meydana geldi. E, tam on il etkilendi ve yüzyılın en büyük felaketi deniliyor. E, bu süreçte etkilenen çok fazla kişi var. Ben de şimdi işten çıktım, diğer bölgeye gidiyorum. E, bizim noktaya. Oraya yardım edeceğim bizim ekiplere. Orada yardımlarımız toplanıyor. Ee, her zaman farklı bir bölgedeyiz. Yani kar da yağdı çıktık, yağmur da yağdı çıktık. Ee, bu süreçte beraber e, ilerliyoruz. Şu anda bir yerden yardımları alıp diğer tarafa bırakacağım. Ben de araç olduğu için. Bu şekilde e, şu anda yardımlarımızı ulaştırıyoruz. E, yani geçenlerde bir video otomatik paylaşılmış, hani art niyetli <laughs> yaptığım zannedilmiş ama e, ben kaç gündür uykusuzum, yani bilmiyorum şu an ne kadar belli ama gözlerim gerçekten çok acıyor şu anda, hani kapatamıyorum bile. Uyusam gözlerim acıyor, o kadar e, uykusuzum şu anda kaç günlerdir. E, yani koşturuyoruz elimizden geldiğince ki helal hoş olsun, hiç önemi yok. E, yetişmeye çalışıyoruz. E, oradan ulaştıklarımız var, ulaşamadıklarımız var. Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. E, yaralılara şifa, yine aynı şekilde e, enkaz altında bekleyenlere de bir an önce ulaşılmasını e, istiyoruz inşallah. Hani ekipler yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Yetiştikleri, yetişemedikleri e, bölgeler var. Çok pardon. Şunu bir kapatalım. Ee, dediğim gibi yani ulaşıp ulaşamayan, ulaşılamayan birçok bölge var. Ee, şu anda biz de bir bölgeye daha gidiyoruz. Ee, dualarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Yani gerçekten çok zor bir dönemden geçiyoruz. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Emin olun herkesi etkiledi bu. Ee, burada sanki hani yardıma ihtiyacı olan, orada yakınını bekleyen yok mu? Herkes var. O yüzden e, şu an bu felaket hepimizi engelledi, hepimizi etkiledi. Bir an önce son bulmasını istiyoruz Allah'tan, yani yapacak hiçbir şey yok. E, dualarınıza talibiz. Herkes o şekilde. Herkesin bir tanıdığı var, bir yakını var, bir arkadaşı. Bizim mesela sosyal medyada görüştüğümüz birçok kişi var. Şu an e, emin olun onlardan gelecek ufacık bir haberi bekliyoruz. Ya inşallah e, bu da e, son bulur. Bir an önce herkes kurtulur. O enkazın altında bir kişi bile kalmadan bir an önce inşallah kurtulur e, insanlar. E, gerçekten yoruldular. Hani biz burada yoruluyoruz, yorulduk demeye utanırken onlar gerçekten yoruldular.
Şöyle bir çarpmamak için mecburen adamı kapatmak durumunda kaldım. Ee, dediğim gibi e, şu anda yardımlarımızı ulaştırmaya devam ediyoruz. Olabildiğince sizden ricam, sosyal medyada gördüklerinize, teyitli bilgilerin hepsine lütfen kulak verin. Yardım çağrılarını geri çevirmeyin. Ee, birçok kişi şu anda enkaz altında. Bu süreçte e, buradaki hayat devam ediyor. Ben işe gidiyorum, geliyorum, dükkanla ilgileniyorum. Kuşlara bakmak zorundayız. Ee, onlar da bir can. Orada da aynı şekilde var. Ee, maalesef enkaz altında kalan canlarımız, bizim gönderdiklerimiz de aynı şekilde enkazda bekleyenler dahi vardır. Kaçanlar var. Ee, bir şekilde kendini kurtaran kurtaramayan birçok canımız da var. Yine aynı şekilde bu konuda mesela atıyorum deprem bölgesindesiniz. Ee, kuşunuzla alakalı bir şey sormak istediniz. Yani bakın arkadaşlar, cinsiyetten bahsetmiyorum. Yaralanan kuşlar var. Ee, yönlendirmeleri veterinerleri araştırıp hemen sağlarız. Ee, bu konuda çekinmeyin, yazın. Yine kedi köpek olsun, e, sizin ulaşamadığınız, bulamadığınız her şeyi bize yazın. Biz buradan elimizden geldiğince bulmaya çalışalım. Yine e, buradan oraya hani kargo gider mi bilmiyorum. E, enkaz bölgesine taşıyorlar ama yardımları taşıyorlar. E, elimizden geldiğince de ulaştırmaya çalışıyoruz. E, vallahi hani bizi bilen biliyor. Şu an bütün samimiyetimle anlatıyorum bunları. E, yapılabilecek her şeyi yapmaya çalışıyoruz şu anda. Ama hani herkesin gücü bir yere kadar. Sizler de lütfen hiçbir şey elinizden gelmiyorsa dua edin ve yardımları, yardım çağrılarını mutlaka duyurun. Şimdi ben kapatıyorum. Ee, lütfen bu konuda herkese duyarlı olmaya davet ediyoruz. Şu anda ben yardımları almaya gidiyorum. Buradan alacağım. Ee, öteki tarafa göndereceğim. Şöyle göstereyim. Yine bakın, burada da birkaç paket topladıklarım var. Ee, yine destekler gidiyor. Hani üç beş demeyin. Ee, varsa gücünüz, maddi gücünüz, maddi bir şekilde e, destek olun. Maddiyatla destek olun. Yoksa da e, dualar her şeyden önemli. Lütfen dualarınızı esirgemeyin. Allah'a emanet.